Herkese selam, ben Betül. Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Yeni üçe geçtim. TUSMER'le de yaklaşık üç ay önce tanıştım ve tanıştıktan sonra cidden kurularıma çalışırken çok fazla faydasını gördüm. Örneğin sistemdeki soru çözüm videoları çok işime yaradı. Çünkü bazen konuya hakim olsak da soru çözerken zorlanabiliyoruz. E, püf noktaları bilmeyebiliyoruz. Oradaki hocaların bakış açıları sayesinde ben soruları daha rahat çözebilir hale geldim. Ama en çok faydayı final haftamda gördüğümü söyleyebilirim. Çünkü finalde biliyorsunuz ki çok fazla konudan sorumluyuz. Ve hangi konuya daha fazla çalışmalıyız, nereden başlamalıyız bunları bilmemek insana stres yaptırabiliyor. Ama TUSMER'deki hem final çalışma taktikleri hem de Jet Final paketi sayesinde cidden benim bu stresim azaldı. Çünkü Jet Final paketinde her konunun en önemli yerlerinin vurgulandığı ve sorulma ihtimalinin en yüksek olduğu kısımlara vurgu yapıldığı videolar var ve bu videoları izlemek bana cidden zaman kazandırdı. Arada kalan zamanda da diğer ayrıntıları bu temelin üzerine ekledim ve sorularla pekiştirerek cidden finalden çok içime sinen güzel bir not aldım. Siz de eğer kullanmak istiyorsanız, kararsızsanız ve aklınızda soru işaretleri varsa cidden gönül rahatlığıyla önerebilirim. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar.